Herkese merhabalar, Tarot Naz ben. Yeni bir açılımla yine sizlerleyim. Bugünkü açılımımız DOLUNAYA doğru. Biliyorsunuz ki bir dolunay yaşayacağız. 7 Mart'ta 16 derece Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayla ilgili ben de öngörülerimi paylaşmak istedim sizlerle. Bakalım dolunay bizlere neler getirecek? Başak Burcu'nda olduğu için düzen <laughs> çok önemli olacak. Bazı düzensiz şeyleri düzenlemeye ve dolunaylarda biliyorsunuz ki yaptığımız, başlattığımız işlerin sonuçları görünür olmaya ve görünür olur. Yaptığınız işler ve sonuçları, mesajları ve yaşadığınız olaylarla doğru yolda mısınız, değil misiniz? Size net olarak bunları gösterir aslında. Dolunaylar her biriniz için bu dolunay yaptığınız, başlattığınız ne iş varsa önünüze güzel mesajlar, güzel olaylar getirsin inşallah diyerek başlayalım. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Dolunay biraz tehlikeli bir dolunay ama bizler tabii ki sağduyumuzu kaybetmiyoruz. Yine isteklerimize, dileklerimize, yine aynı şekilde dualarımıza odaklanıyoruz ve iyi olacağını düşünerek isteklerimizi, dileklerimizi gönderiyoruz. Önemli olan bu. Negatif enerjiye düşmüyoruz. Olumsuzluğa, korkuya, endişeye kapılmıyoruz. O şekilde yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Konularınız her ne olursa olsun, uğraştığınız, dertleriniz, sıkıntılarınız her ne olursa olsun her zaman olumlu bakış açısında kalmaya niyet edin arkadaşlar. Ve o niyetle de yolunuza devam edin. Görün nasıl mesajlar, nasıl önünüze farklı yollar, kolay yollar açılacaktır. Hadi bakalım başlayalım. O zaman yavaş yavaş dolunay bize neler getirirmiş? Bir bakalım dolunayın etkisine. Öncelikle enerjilere bakmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Kanalımdan akan o enerjiye uyumlanmak adına şimdiden teşekkür ediyorum. Bakalım dolunay bize neler getiriyor? Kayıplar getirebilir dolunay bize. Zaten sert bir dolunay olduğunu biliyoruz. Evrensel bazı durumlar söz konusu olabilir. Ve tabii ki bu kayıplarla beraber birçok alanda eğer ki biz olumlu bakış açısında kalırsak ve o evrenin güzel enerjilerini çekmeye niyet edersek sonunda kayıp sandığımız şey aslında bize hayırlarla gelebilir. Çok Ciddi anlamda sevindirici bir başarı da yaratabilir bu dolunay bizler için. Evet, belki siz bir şeyi için üzüleceksiniz, kaybettiğinizi düşüneceksiniz. Bu her şey olabilir. İkili ilişkilerinizde olabilir, iş hayatınızda, normal hayatınızda, rutininizde. Hepinizin farklı farklı alanlarda olacaktır. Öyle bir durumla karşılaştığınızda, öyle bir olayla karşılaştığınızda o kaybettiğiniz şeyin bir süre sonra eğer ki kabullenişte olursanız, sorgulamazsanız, tekamül ederseniz ve o yolda ilerlerseniz evren tarafından aslında sizin için şer sandığınızda çok ciddi anlamda hayırlarla geleceğini söylüyor ve sizin için aslında bunu kaybetmeniz gerekiyormuş. İyi ki de böyle olmuş diyeceğiniz bir süreçten geçebilirsiniz bu dolunayda. Onun için kaybederseniz bir şeyleri sakın çok üzülüp kendinizi hırpalamayın. Nasip böyleymiş diyerek yolunuza devam etmeniz sizin için hayırlara kapılar açabilir. Devam edelim bakalım. Evet, bir şeye cesaret etmelisiniz bu dolunay sürecinde. Uğraştığınız durumlar neyse o konuyla ilgili savaş vermeniz gerekiyor büyük ihtimalle. O savaşa girip girmemek konusunda tereddütleriniz olabilir, gelgitleriniz olabilir. Kendinizi hazır hissetmiyor olabilirsiniz. Cesaret edemiyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki cesaret etmelisin. Cesaret etmelisin ki atılım yapmalısın ki bir şeyleri başarabilirsin hayatında. Çünkü bu evet zorlu bir savaşa girebilirsiniz belki durumlarınıza göre ama o zorlu savaşın sonunda eğer sen girmeyip de beklersen zaten kaybetmiş oluyorsun. Eğer cesaretini toplayıp adım atmazsan, hamle yapmazsan zaten onu kaybetmiş oluyorsun. Eğer ki içinizde böyle bir şüphe varsa sonra keşke demeyecekseniz o savaşmanız gereken konunun üzerine gitmeniz gerekiyormuş dolunayda. Bir atılım yapın lütfen ve yine tabii ki her zamanki gibi sağduyunuzu ön planda tutun. Bu çok çok önemli. Her yaşadığımızın bir sebebi var biliyorsunuz ki hayatta. Evet, bazen her zaman hayat dört dörtlük gitmiyor. Bazen üzücü şeyler de yaşıyoruz. İstemediğimiz şeyler de yaşıyoruz. Ve bunları kabullenişe geçmek. Evet, bunun aslında bana bir öğretisi, bu bir sınav, benim bir sınavım. Bundan öğrenmem gereken, ders almam gereken bir durum var deyip de o şekilde baktığınızda inanın o durumu çok daha kolay atlatabiliyorsunuz. Ama negatife düşüp de neden benim başıma geldi, niye böyle oldu, ben bunu hak etmedim diyerek sürekli o enerjiyi çalıştırdığınızda hiçbir şekilde onun içinden çıkamıyor ve zaten o düzgün gidecek o yolu da siz kendiniz yanlış yollara saparak kapatmış oluyorsunuz arkadaşlar. Başımıza gelen her şeyin bir sebebi var. Öyle düşünün.
Evet, engelli bir süreç veriyor ama ikili ilişkilerde de eğer ki şüpheleriniz varsa, aldatılıyor muyum, kandırılıyor muyum, hislerinde net değil mi, bizim ilişkimiz acaba sahte mi, bir hevesten mi ibaret, belki partnerinizin veya eşinizin, artık hayatınızdaki kişi kimse, onun bazı açıklarını yakalamış olabilirsiniz, bazı yanlışlarını, belki bazı sözlerini verdi tutmadı. Bir açığını gördünüz, bir şeyini gördünüz. Orada ilişkileri de sorgulamaya gittiğiniz bir süreçten geçebilirsiniz Dolunay'da. Şüpheli ilişkiler, sağlam olmayan, sallantıda olan ilişkilerde de bir sonlanma olabilir ya da yine her şeye rağmen ben aşkımın, sevgimin arkasında durup o yola devam etmek istiyorum diyenleriniz de olacaktır Dolunay'da. İlişkiler anlamında şüphe duymanıza gerek yok aslında. Bakın aşıklar kalktı ve sadık olarak geldi. Karşı tarafta aslında böyle durum yaşayanlar için karşı tarafında duyguları net aslında. Evet, yollar şaşılmış olabilir, engeller yaratılmış olabilir. Ama o engeller de aşılmayacak engeller değilmiş. Çünkü iki tarafında sevgisi ve uzun soluklu bir birliktelikten bahsediyor burada. Onu engellerinizi ve sorunlarınızı konuşarak da çözümleyebilirsiniz ya da çözüme gidebilirsiniz. Bu yolu deneyebilirsiniz Dolunay'da. Karşınıza çıkacak bazı durumlar olabilir. Bir şeylerle yüzleşebilirsiniz Dolunay sürecinde. Görünür olur. Şüphe duyduklarınız karşınıza Dolunay çıkartır. Şüphe duyduklarınızla ilgili net bir şey çıkabilir. Somut bir şey görebilirsiniz. Ve sonrasında da bunu hazmedip hazmedememe konusunda kendinizde bir mahkeme yapmanız gerekebilir. İsteyenleriniz o yolda devam etmek isteyebilir, iç yüzünü öğrenmek isteyebilir. İsteyenleriniz de bitirip kapatıp kendi yoluna dönebilirler bu dolunayda. Evrenin mesajı ne olurmuş peki dolunayda bize? İtibar ve yükseliş dedi. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Yani yaptığınız işleri aşkla, tutkuyla, istekle yapın diyor. İtibar ve yükseliş gelecek size diyor. Ama tabii ki asla küçümseme, kibre de kapılma ve sadece kendi işinle ve hayatınla meşgul ol. Çünkü neyi hafife alırsan hayatında onunla sınanırsın mesajı geliyor buradan da Dolunay haftasında. Ve peki ikili ilişkiler için aklınızdaki ve kalbinizdeki olan kişi size ne söylemek istermiş Dolunay haftasında? Bir de melek mesajı alacağım sonra. Önce bir aklınızdaki kişiyle sizin bir karşılıklı söyleminize bir bakalım.
Şimdi aklınızda ve niyet ettiğiniz kimse bu unutamadığınız kişi seni unutamadım, unutamıyorum diyor. Bitmiş ilişkilerde eğer ki hala sizin de içinizde küçücük bir şey varsa seni unutamadım, unutamıyorum diyor karşı tarafta. Niyet ettiğiniz kişiyle bitmiş bir ilişki için dinlediyseniz eğer bunu, ona niyet ettiyseniz sizi unutamamış. Bundan da haberiniz olsun. Ve siz de dediniz ki insanların gözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Şimdi insanların sözlerini ve yorumlarını çok kafanıza takıyormuşsunuz siz, beni dinleyenler. Bu size geldi. İnsanların söylediklerini ve sözlerini kafaya çok fazla takmanıza gerek yok. Çünkü siz kendiniz için yaşamalısınız. Kimse için değil. Kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilsiniz. Kanıtlamak zorunda değilsiniz. Açıklamak zorunda değilsiniz. Bu hayat sizin hayatınız. Eğrisiyle, doğrusuyla, yanlışıyla nasıl yaşamak istiyorsanız o şekilde yaşarsınız ve bunun için de kimseye hesap vermeniz gerekmiyor. Şu sözü çok seviyorum. Sizlere de söyleyeyim. Ben bazen zaman zaman paylaşıyorum ama el alem dünyanın en büyük terör örgütüdür arkadaşlar. O yüzden el alem ne der, onu der, bunu der diye kesinlikle kafanıza takmayın. Yolunuza devam edin. El alem bir gün söyler, iki gün söyler. El alem başkaları olanı da söyler, olmayanı da söyler, yanına katıp da söyler. Onların sizin hayatınızda müdahil olmasına izin vermeyin. Bu çok önemli. Hayat sizin hayatınız. Kimsenin buna müdahil olmasına izin vermeyin. Moralinizi bozmasına izin vermeyin. Zaten sizin moralinizin bozulduğunu anladıkları zaman, sizin enerjinizi düşürdükleri zaman daha çok üzerinize gelirler. Siz umursamaz tavırlarda olun. Bakın bir daha size bulaşacaklar mı? Laf söyleyecekler mi? Bir şey dedikodunuzu yapacaklar mı? Yapmayacaklar. Hiç umursamayın ve o yoldan da devam edin. Melek mesajı alalım peki. Melek mesajlarımız ne dermiş? Bırakın el alemi olduğu yerde. Siz neyse sizin için doğru olan o yolda ilerleyin. Bir şeyleri bırakmanız gerekiyormuş. Bu dolunayda belki bırakmanız lazım artık. Artık sana veya amacına hizmet etmeyen şeyi bırakman için baş melek Mikail'le çalış dedi. Evet, size hizmet etmeyen, fayda sağlamayan, enerjinizi düşüren durumlar, kişiler, olaylar, her neyse hayatınızda bu dolunayda bırakmaya niyet edin. Bu çok önemli sizin için. Bırakın, özgürce, serbest bırakın. Bakın size nasıl yollar açacak. Ve yine olumlu yönlerden güçlü olmak ve hayatının sorumluluğunu üstlenmek senin için güvenli. Evet, hayatınızı güvene almaya çalıştığınız bir dolunay. Belki Maddi açıdan hayatınızı güvene almaya çalışıyorsunuz. Belki farklı açıdan kendinizi garantiye almaya çalışıyorsunuz. Böyle bir süreç geçirebilirsiniz. Kendinizi hayatta garantiye almak için tabii ki bu biriyle garantiye alamazsınız hayatınızı. Öncelikle kendinizi güvene almalısınız, garantiye almalısınız. Tabii ki bu nasıl olur? Bir gelirinizle ve tabii ki duygu ve düşüncelerinizi iyileştirerek, birine bağımlı olmadan, birine takık olmadan, hiçbir şekilde bu alanda o tarafa yönlenmeden, yani birine bağımlılık çalıştırarak hayatınızı garantiye alamazsınız. Çünkü tutun ki bir şey oldu, o kişi gitti hayatınızdan, bir şey oldu, çıkmak zorunda kaldı. O zaman işte psikolojik bunalımlar baş göstermeye başlıyor. Ne yapmanız gerekiyor? Siz evet yine tabii ki hayatınızda birileri olsun ama onlar gittiğinde dağılmayacak şekilde hayatınızın bir noktasına yerleştirin o kişileri. Size de bir tavsiyem böyle. Evet, Dolunay haftası böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Tabii ki yine şifa enerjim bütün izleyenler ve dinleyenler için buradan sizlere aksın. Nerede şifalanması gereken yeriniz varsa orada şifa enerjisi anda şu anda çalışsın. Alın ve kabul edin. Evet. Biliyorsunuz ki zamansız zamana niyet ediyoruz her zaman için. Siz bu videoyu ne zaman izlerseniz sizin için o zaman aktif olacaktır. Ve tabii ki yine alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi de açın ki bir sonraki açılımdan da haberdar olmuş olun. Herkese mutlu, huzurlu bir dolunay diliyorum. Güzellikler getirsin her birinize. Önünüzde yol olsun, iz olsun, nereye gitmeniz konusunda sizi yönlendirsin ve hedeflerinize, hayallerinize bir adım daha yaklaştırsın inşallah. Hoşça kalın.